Evet, selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün QJ'mizi teslim aldık. Buradan iner mi? Yavaş yavaş indirelim. Şuradan bir çıkalım. Evet, Blue Motor'dan motorumuzu teslim aldık. İlgilerine teşekkür ediyorum öncelikle. Bu sanırım QJ'nin ilk tanıtım videosu ve inceleme videosu olabilir. Şuradan gidelim. Arkadaşlar motor 125 cc. TRX 125 diye geçiyor. 11 beygir hava yağ karışık soğutma sistemine sahip bir motor. Yani ön arka disk ve ABS var. Ya motor gerçekten donanımlı. Bu arada titreşim sıfır. Kardeşimde Mondial Drift vardı. Bir kaza sonrasında araç perte çıktı. Perte çıktığı için böyle bir şeye geçtik. A1 ehliyeti olduğu için mecburen 125 cc alıyoruz. Şimdi şurada müsait bir yerde duracağım ve size motoru da dıştan göstereceğim. Bu arada motor gerçekten çok hoşuma gitti. Hani selektör var, dörtlü tuşu var. Yani 125 cc'lerinin çoğunda olmayan özellikler bunda var. Ya küçük detaylar var ama çok güzel detaylar. Mesela şuraya bir çakmaklık girişi koymuşlar. Şuradan motoru şarj, telefonunuzu şarj edebilir, motoru şarj edemez. Buradan telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Şurada bir set tuşumuz var. Bu set tuşundan hem saat ayarını yapıp hem de trip 1, trip 2 ve total kilometre arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aynaları çok hoş. Aynalarını aşırı beğendim. Aynaları çok güzel gösteriyor. Şu ayna bir tık yamuk sanki. Şunu şöyle yaparsak. Aynen. Güzel. İki diş benzinimiz var. Bir yerden benzin almamız lazım. Yani şurada da durup motoru ben size bir dışarıdan göstereyim. Şöyle duralım. Bakın led farlar vesaire çok tatlı. Led sinyaller, led far. Jantlar turuncu. Bu KTM'in renklerine benzetmişler bir tık. Motor gerçekten hoşuma gitti. Ön arka dediğim gibi disk ve ABS var. Hem arkada hem önde ABS var. Bakın yani bu olmayan bir şey gerçekten çoğu motorda. Stoplarımız led, sinyallerimiz led yine. Şu birazcık yamuk. Aynen şunu düzelttik. Okey. Plaka lambamız standart ampul. Ya bence 125 cc başlangıç sınıfında, başlangıç klasmanında alınabilecek en güzel motorlardan diye düşünüyorum. Şunları da sökelim ya.
Manetin gerçek halini bir görelim. Bu arada hem debriyajda hem de fren maneti ayarlı. Ya Tracer 9'da bile yok yani şu anda. Sadece fren maneti ayarlı. Adamlar hem debriyaj hem de fren manetini ayarlı yapmışlar. Güzel. Şunu da şöyle koyalım çöpümüzü. Şimdi gidelim ilk deposunu bir fullleyelim. Daha sonrasında kardeşime sürpriz yapacağız zaten. O görüntüleri de buraya koyarım. Şimdi benim kendi motorum onda. Evet abi öyle oldu. <laughs> Evet.
İyi hadi hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Genelde böyle plaka olmayanlar hep yeni aldık abi diyor da.
<laughs>
Ondan dolayı soruyorum yeni mi aldın diye. Kazası belası inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Plaka ne ya aklında mı?
Abi plaka kağıtta yazıyor. Ben sana...
Sallayayım mı?
Efendim?
Salla dersen sallarım. Ama yok yaz dersen
Sıkıntı yok abi, salla o zaman. Problem değil. Evet. Bu faal. Evet, benzinimizi de aldık. Deposu büyük ama kaç litre şu an bilmiyorum ama tahminimce bir 11-12 litre var. Arkadaşlar ilgincime giden bir şey daha oldu. Bunu demin söylemeyi unuttum ama. Ön ters teleskopik amortisör. Yani ilginç, 125 cc sınıfında kolay kolay olmayacak bir şey. Lastiklerimiz maalesef CST. Yani ona artık alışık olduğumuz bir durum CST olması. Şu an haricinde ilk olarak çok güzel ya, ben beğendim. Yani sınıfında bence başarılı bir motosiklet olacağını düşünüyorum. Yedek parça konusunda da sıkıntı yaşamayacağımızı söylediler. Umarım dedikleri gibi olur. Aynalarına bayıldım ya. Gerçekten aynalar mükemmel. Fren hissiyatı da kuvvetli. Ama aynalarımı tam hala ayarlayamadım tam anlamıyla. Fren hissiyatı falan kuvvetli, güzel. Ki QJ'nin modelleri de çok güzel. Ben beğendim. Yani orada birkaç tane farklı modelini de görme fırsatım oldu. Genel olarak modelleri beğendim. Tatlı motorlar var. Başarılı motorları var. Özellikle bunun sıvı soğutmalı bir versiyonu var. O da bayağı güzeldi. O 6 ileriydi. Ama kardeşim okula gideceği için sırt çantası falan vesaire diye top case koymam lazım. Onun için bunu tercih ettim. Diğerine çünkü çanta demiri daha yapılmamış. Ve bununki gibi rahat takılan bir çanta demiri yokmuş.
Ondan dolayı bu model oldu. Şimdi gidelim notere. Hemen ruhsatını çıkartalım. Oradan şoförler odasından plakasını bastıralım. Sonra motoru götürüp kardeşime teslim edeceğim. Ha, kornası da güzelmiş. Nice. Anahtarı da farklı böyle. Bu Benelli'lerin sanırım anahtarı da böyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Sustalı şeklinde. Ve vites geçişleri falan güzel, hissiyatı iyi. Ya tabii daha sıfır bir motosiklet. Hani ilerleyen sürelerde nasıl olur? Yani 1000 kilometre, 2000 kilometre bantlarına geldiğinde nasıl olacak? Tam böyle düzene oturunca vesaire. Onunla ilgili ileride uzun kullanımla ilgili bir video çekilir. Öyle bir şey de yaparız. Selektörü bayağı güzel. Gece daha iyi belli olur ama beğendim. Ha, çoğu marka zaten bu CC'lerde, yani 125 CC'lerde genelde ABS dahi koymuyor. Ya bunda hem arka ABS hem de aynı zamanda LED farı olması güzel bir şey. Biraz aşağıya doğru aydınlatıyor ama farları. Evet, göstergeye baktığımızda şurada bir vites göstergemiz var. Devir saatimiz, benzin göstergemiz. Şurada bir saat var. Total kilometre, trip 1, trip 2 ve total. Göstergesi de güzel. En azından yani baktığınızda çok boş gözükmüyor. Gözünüzü doyurur. Şöyle şuradan karşıya geçmemiz lazım. Şu yeni motorlardaki şu koku beni mahvediyor ya. Çok kötü bir kokusu var. Şöyle şuraya bırakalım.
Renkleri çok hoş ya. Tam KTM'e benziyor renk olarak. Far tasarımı falan da hoş. Ben beğendim. Neyse şimdi kaydı durduruyorum. Hemen ben ruhsat işlerimi hallediyorum. Daha sonra yolda tekrardan birlikteyiz. Evet, noter işlerimizi de hallettik. Şu eldivenler yemin ederim düşe düşe pislendi artık. Şimdi gidelim plakamızı basalım. Bunun teknik özelliklerini de ekranın bir kısmına ekleyeceğim. Bu amma büyük ya. Kocaman. Fren kaliperleri de büyük motorun. Hava aşırı sıcak bugün. Gerçekten kaç gündür böyle bir hava yoktu. Yavrucuğum nereye gidiyorsun? Niye sağa doğru gidiyorsun sen? Artık yaz geldi, sonunda sezon açıldı. Ben bunu kontrol edemiyorum. Sonunda yaz sezonu açıldı arkadaşlar. Gerçekten bu havaları o kadar özledik ki. Hani ne zamandır buz gibi artık kat kat giyinmekten o kadar daralmıştım ki. Umarım siz de motoru beğenmişsinizdir ya. Gerçekten ama alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Bu CC klasmanında alınabilecek en mantıklı motor olabilir. Özellikle yeni başlayanlar için ABS'li olması çok güzel. Çünkü zaten motor kazalarının birçoğu bildiğiniz gibi fren kitlemesiyle oluşuyor. Hani önünüze bir şey atlıyor vesaire. Panik yapıp aniden ön freni sıkıyorsunuz ve bir anda kendinizi yerde buluyorsunuz. Çok, çok can sıkıcı bir durum. Hani kendim de yaşadım. Onun için biliyorum yani çok can sıkıcı bir durum.
Onun için ABS'li olması kesinlikle bu motoru diğerlerinden her zaman bir adım önde tutuyor. Ve ABS'si de güzel çalışıyor. Ben test motoru vermişlerdi bana, bunu dün kullandım. Zaten öyle almaya karar verdim. Test motorunda deneyimlemiştim. Hani ABS'si nasıl, fren tepkileri nasıl vesaire diye gayet güzel çalışıyordu. Süspansiyonları da başarılı. Hani konforsuz bir motor değil kesinlikle. Titreşim, yani şu an alt devirlerde kullanıyoruz. Üst devirlerde, şu vizörü kapatayım da rüzgar sesi olmasın. Şu an alt devirlerde kullanıyoruz. Üst devirlerde nasıl titreşim olur mu olmaz mı onunla ilgili net bir şey söyleyemem. Ama şu anlık gayet güzel. Bu devir bantlarında, bu devir aralığında bir titreşim yok. Biraz salalım, sürekli aynı devirde de gitmeyelim. Servisteki arkadaşlar motoru 6000 deviri geçirtmememi söylediler. 6000 deviri geçmemeye çalış. Gazı tatlı tatlı aç, ani gaz verme. Standart rodaj kuralları zaten. 4000 devirde de vites atmam gerektiğini söylediler. Alacak arkadaşların da aklında bulunsun diye söylüyorum bunu. Şarj girişi 2 amper diyor. Umarım hızlı şarj ediyordur. Yani 2 amper bayağı hızlı şarj ediyor diye biliyorum ama onu bir deneyimlemek lazım. Daha kapatamadım. Onu bir deneyimlemek lazım. Zaten ben telefon tutucusunu falan kendim taktım. Bunlar yoktu üzerinde. Tuş hissiyatı da fena değil. Evet, hani bir Çinli tuşlardan Çinli olduğunu hissediyorsunuz. Ama o kadar aman aman bir kalitesizlik yok. Ya zaten ben açıkçası bu tuş takımlarına, kalitesine vesairesine fazla takılan bir insan değilim. Onun için ben bunları dert etmiyorum ama bu konulara takılan insanlar var. Yalnız motor kaç bin devir çeviriyor bilmiyorum da 6000 devirde 70 falan gidiyor herhalde, bu 110-120 bantlarına ulaşır diye tahmin ediyorum. Buralardan sonra bir top speed videosu deneriz. Hani bu tuş takımlarına takılan arkadaşlar var. Onun için söylüyorum. Ben takılmadığım için bana pek bir şey yapmıyor şu anda ya. Gözüme batmıyor ama evet, tuşlarında bir tık kalitesizlik var. Ya sonuçta fiyat performans ürünü. Hani adamlar buradan kısıp donanım eklemişler.
Şuradan Bahçeli Evler'e girelim. Bu arada aklınızda bulunsun. Ben yani İstanbul'da birçok kez sıfır motor alıp plaka çıkarttım ve en güzel plakayı basan Bahçeli Evler'deki plakacı. Orası çok güzel basıyor şoförler odası. Yazı karakterleri falan çok hoş. Dışarıdakilerin çoğu böyle silik silik çıkıyor. İnce ince yazılar. Hoş durmuyor. Ben onun için tüm motorlarımı Bahçeli Evler'de bastırdım plakalarını. Şimdi gidelim yine aynı abiye. Ondan rica edelim bassın plakayı. Evet, plakamızı da bastırdık. Tüm işlerimiz bitti şu anda. Noter, plaka basımı, motorun teslimi falan filan vesaire. Ya 2 saatiniz 3 saatiniz gidiyor arkadaşlar. Bu işler için bilginiz olsun. Merhaba, merhaba, merhaba. Ben şöyle geçeyim. Debriyajı çok yukarıda kavruyor. Onun zaten rodajdan sonra ayarı yapılır.